Doktor bey, eşimin çalma hastalığı var. Yani şöyle anladım ben. Biz dayımlara gittik geçen gün. Dayımlarda oturuyorduk. Dayımların odasına bir tek eşim gitti. Sonra geldi. Sonra dayım beni çağırdı. Oğlum dedi, bak benim cüzdanımda dedi para vardı ama dedi. Yani fazla değil ama yok dedi, şimdi ne yapacağız dedi. Dedim dayı ben nereden bileyim dedim ya. Ama şöyle bir göz ucuyla eşime baktım. Ondan sonra annemlere gittik beraber. Eşimle beraber. Annemlerin yatak odasına bir tek eşim girdi. Sonra çıktı. Ondan sonra annem çağırdı, dedi ki oğlum dedi bu çekmecede para vardı dedi, eksilmiş dedi, fazla değil ama dedi. Yine eşimle göz göze geldim. Sonra eve gittik, konuyu açtım ben. İtiraf etti. Evet ben yapıyorum dedi. Yani tamam fazla değil ama bu bir hastalık olmaya başladı eşimde. Doktor bey ben eşimle ilgili ne yapayım?
Çalma hastalığı aslında çok kötü bir hastalık. Neden? Kişinin çaldığı şeyler aslında hiç para edecek şeyler değil. Küçük bir çakmak, belki tükenmez bir kalem, arkadaşının cüzdanından bir 20 lira, hadi bilemediniz 50 lira. Ama getirdiği sonuçlar çok daha büyük. Çalma hastalığı bu yüzden bir dürtü kontrol bozukluğu hastalığıdır. Takıntılı insanlarda daha çok gözlenir ve insanların başına dert açar. Bu insanın aslında engelleyebileceği, tedaviyle ortadan kalkabileceği bir durumdur ama bunun hastalık olduğunu bilmek kaydıyla. Bu da aynı şekilde bunu yapmadan önce çok sıkıntı duyar, yapayım diye yapar, bir an önce rahatlar ama sonra aynı sıkıntılar düştüğü durum nedeniyle ortaya çıkar ve birçoğu da maalesef eğer tedavi olmazsa eşiyle boşanmaya kadar gidebilir.